Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır Gann ve kendi geliştirdiğim sota, sihirli E M A gibi özel teknikleri kullanarak e, sizlerle grafik ve analizlerimi paylaşıyorum. Bu grafiklere X platformundan oldukça aşinasınız. Şimdi bütün bunları daha hızlı, daha pratik bir şekilde sizlerin de kullanabileceği bir hale getirmeyi e, düşündüm. Ve buna yönelik çalışmalarımı TrendLine Multi_Tool adını verdiğim özel indikatörümde birleştirdim. Bunun içerisinde sota var, sihirleme var, e, Gann analizinin özünü koruyarak sade bir şekilde e, analiz edebileceğiniz, bütün grafiklere ve zaman dilimlerine uygulayabileceğiniz Gann e, Box analizi ve Gann kırk beş derece analizleri gibi çeşitli analizleri ekledim. Bunun yanında Tesla frekans analizi e, ve ileride ekleyeceğim, eklemeyi düşündüğüm çeşitli analizleri de e, burada sizlerle paylaşacağım. E, öncelikle indikatörümüzden bahsedeyim. İndikatörün e, trend, ismi TrendLine Multi_Tool demiştik. Burada özelliklerine geçtiğimiz zaman bu girdiler bölümünde e, analiz seçimlerini görebiliyorsunuz. Sota fiyat analizi, sota trend analizi, Gann box analizi, e, Gann box otomatik çizim henüz hazırlık aşamasında, fan çizimi, Gann fan çizimi hazırlık aşamasında. Bunları ilerleyen e, süreçte ekleyeceğim ve bu e, indikatöre abone olan arkadaşlar bu geliştirmelerden otomatikman faydalanacaklar tamamlandıkça. Ayrıca Gann kırk beş derece analizi, Tesla frekans analizi, bu çok özel bir analiz. Sota gibi, Sota trend analizi gibi, bu da çok özel bir analiz. Gann Square Nine analizi hazırlık aşamasında. Fiyat sarmal analizi, bu da yine geliştirdiğim özel bir analiz, hazırlık aşamasında. Fiyat sabitler analizi, bu da hazırlık aşamasında. Buradaki e, bu indikatörün içerisinde yer alan bütün bilgiler aynı zamanda eğitim setimi, profesyonel eğitim setimin içerisinde de arkadaşlarımla paylaştığım bilgiler. E, ön sayfasına gelirsek, setup'ına gelirsek, burada e, dip tarama mesafesi yüz seksen diyor. Bu yüz seksen bar geriden başla, başlayarak e, analiz et anlamı taşıyor. Bu standart yüz seksendir. E, yeni çıkan ürünler ya da yeni e, listelenmiş ürünlerde yüz seksen çok geride kalırsa burayı kırk beş, otuz ona göre ayarlayabilirsiniz. Bu neyi değiştirir? yüz seksenden geriye e, geldikçe, yani azaldıkça daha yakın e, döngülere ve daha kısa aralıklara bakıyorsunuz demektir. Ben altı aylık bir dilimi e, tarattırmaya standart olarak belirledim. Sizin standardınız da aynı zamanda E M A trend zaman analizi de bir gün olarak gelecek. Bu kaynak e, kapanışı buna değiştirmeyeceğiz. E, E M A trend zaman dilimi bir gün olarak gelecek. Peki bunun anlamı nedir? Bu e, burada göreceğiniz e, E M A dilimlerini bir dakikadan, burada bir saniye, beş saniye, e, bütün zaman dilimleri var. E, fakat bizim grafiğimizde, yani bizim tool'umuzda bir dakikadan başlıyor. bir dakika, yani stil bölümünde görebilirsiniz. bir dakika, beş dakika, on beş dakika, otuz dakika, iki saatlik, dört saatlik, altı saatlik, sekiz saatlik, on saatlik, on iki saatlik ve bir günlük E M A'ların hepsini ben tanımladım. Ben standartta şunları kullanıyorum. bir saat, dört saat ve günlüğü kullanıyorum. Sizle paylaştığım bütün analizlerde bu şekilde. E, sihirli E M A dediğimiz, bunların hepsi de aynı şekilde, aynı mantıkla çalışıyor ve bilimsel altyapısını eğitim grubu arkadaşlarımız net bir şekilde kullanıyorlar. Bir günlük E M A siyah, bu e, ana trendi yönetiyor. dört saatlik E M A orta vadeli e, trendi yönetiyor ve bir saatlik E M A da kısa vadeli trendi yönetiyor. E, biz girdiler kısmına tekrar geldiğimizde E M A trend zaman analizini dört saatlik yaptığımız zaman e, dört saatlik e, fiyat, yani son mum dört saatlik kırmızı E M A'nın üzerine çıktığı zaman bize yükseliş e, grafiği çizecek. Yükseliş trendi olduğunu algılayıp yükseliş grafiği çizecek. E, dört saatin altında kaldığı zaman mum şu anda olduğu gibi düşüş grafiği çizecek. Bunu şöyle e, şey yapabiliriz. Bakın şurayı biraz daha küçülteyim. Şimdi e, burayı tekrar açalım. dört saatliği bir günlüğü aldığımda mum, bu mum siyah E M A'nın üzerinde olduğu için bana yükseliş trendi çizecek. Ve diyecek ki sota fiyat grafiği e, trend, trend yükseliş yönünde diyecek. Bunu biraz daha kısa vadeliye aldığım zaman, dört saatliğe aldığım zaman diyecek ki henüz sota fiyat e, trend düşüş yönde ve bu değerleri de ona göre e, tekrar yerleştirecek. Grafiği de ona göre değiştiriyor. E, ve burada baktığımız zaman yani e, şu kısmın çalışması bu. Bunu bir saatlik de, de yapabilirsiniz. Örneğin bir saatliğin üzerinde olduğu için bize yükseliş çizecek. E, dört saatliğin altında olduğu için düşüş çizecek bize. E, ve karar bölgeleri değişiyor, görüyorsunuz. Bunu aynı zamanda dilerseniz bir saatlikte inceleyebilirsiniz. Bu şekilde. Dilerseniz dört saatlikte inceleyebilirsiniz. Tüm zaman dilimlerinde çalışacak ve o zaman dilimine özel e, analizleri e, üretecektir. E, dolayısıyla bunu e, gidip scalp yapıp bir dakikalığa da alabilirsiniz. Burada Burada tabii E M A değerlerini değiştirmeniz gerekir. Bir dakikalık E M A'yı aşarsa, e, şeklinde ayarlanabilir. E, bunu eğer, e, aboneliğiniz yeterliyse bir saniyeye alıp görmek adına diyelim. Şöyle, şöyle yapalım. Burayı görmek adına bunu da, e, bir saniye E M A'yı açtığında dersek burayı, e, beş saniye olarak ayarladım. beş saniyelik E M A'nın, e, üzerinde ise bize burada gördüğünüz gibi yükseliş çizdi. Şimdi eğer beş saniyelik E M A'yı aşağı kırarsa, e, bize düşüş grafiği çizecek. Bu hareketli bir şekilde fiyatı scalp yapmanızı sağlayabilir. Bakın, e, bir saniyelik grafikteyiz biz. E, veya beş saniyelik olarak da ayarlayabilirsiniz. Ve değerleri bütün, e, analizi ona göre otomatik, e, çiziyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza, e, gerek kalmıyor. E, bu şekilde hareketli bir, bakın şuradaki çalışmayı görüyorsunuz çok net. Buradaki desteği aldı. Şimdi burada bir, e, direnci var, pivot seviye. Oradan gördüğünüz gibi tepkiyi geldi. Bu şekilde, e, grafiği, e, canlı takip edebilirsiniz. Bu kısa mesafe, e, scalp yapabiliyorsanız, yapıyorsanız orada kullanabilirsiniz. Şu anda karar bölgesine geldi örneğin. E, ve karar bölgesinin üzerinde açtığı zaman, e, şeylerde biliyorsunuz, analizlerde görüyorsunuz, karar bölgesinin anlamını da biliyorsunuz. E, ben de tekrar yine burada anlatacağım. Şimdi bunu tekrar düzeltelim. E, biz dört saatlik diyelim. Bunu da günlüğe alalım. Grafiği görünümü sıfırlayalım ve, e, tekrar eski haline gelelim. Yani buradaki anlatmak istediğim, e, bütün zaman dilimlerinde, e, kullanabilirsiniz. Trendi de bütün zaman dilimlerinde yönetebileceğiniz dinamik bir yapı var. E, sizin belirlediğiniz E M A'nın fiyat üzerine çıktığı zaman, e, yükseliş, e, altına indiği zaman düşüş, e, alarmı veriyor. E, daha doğrusu, e, düşüş trendi çiziyor. Siz tabii bunu alarmlarınızı ayarlayarak, e, işlemlerinizi çok rahat yönetebilirsiniz. E, bunlara alarm kurulabilir. E, belirli E M A'ları açtığı zaman fiyat altında veya üstünde olduğu zaman gibi çeşitli alarmlar kurulabilir. Bunun dışında bu, e, sota fiyat analiziydi. Sota fiyat analizini biraz, e, inceleyecek olursak, e, bunlar tamamen eğitim konuları ama kullanırken aşina olmadığınız adına bu kırmızılar ana, e, seviyelerdir. Ana bölgelerdir. Ve eğer, e, fiyat düşüş yönünde ise, e, karar bölgesi düzeltmenin karar bölgesidir.
Yani fiyatın buradan destek alarak, en kötü ihtimalle buraya geldiği zaman buradan destek alarak e, tekrar yükselebileceği bölgedir. Bölgeyi çizer. E, geçmişte de çok iyi çalışır zaten. Geriye dönük incelediğinizde bu bölgeler çok net cevap vermiştir. Eğer bu yükseliş grafiği olsaydı fiyat, şey karar bölgesini yukarıda çizecekti. Dolayısıyla trend yukarı doğru çıkarken direnç göreceği yerleri gösterecekti. Örneğin şurada yapalım hemen. Bunu günlüğe aldığımız zaman bu karar bölgesini yukarıya çizecek. Evet, e, bakın şu an karar bölgesinde uzun zamandır takıldığı yer burası. E, ve bu bölge sota e, ses oktavlarının karar bölgesi olarak çalışıyor. Üçüncü faz trend direnci de hemen üzerinde olduğu için hızlı geçemedi burayı. Bakın burada çok defa gelip gelip takıldığı yer karar bölgesinden üçüncü faz trend e, direncine gelmiş olması ve, ve daha önce de burası destek olarak çalışıyordu. Burayı aşarsa e, ne olacak? Ne olacak? Burada aşırılık bölgesi var. Aslında bu e, grafiklerimizde e, yükselen trendin olduğu, dipten gelen trendin olduğu grafiklerde, yani şu bölgedeyken burası genellikle kar realizasyonlarına uğrayan kısımdır. Piyasanın e, genellikle kar aldığı yerleri e, işaret eder. E, biz burada aşırılık bölgesi olarak adlandıracağız bunu. Ve e, üçüncü faz trend direncinin üzerinde aşırılık bölgesi, onun üzerinde de tepe seviyesi var. Peki e, bu tepeyi aşarsa hangi seviyeleri hedefler diye baktığımızda ekstrem bölgeleri dikkate e, alabilirsiniz. Yani bu tepe aşıldığında nereye gidebilir? E, İlk etapta bu üç bölgeyi dikkate alabilirsiniz. Aynı üç bölge aşağıda destek kırıldığı zaman, yani dip seviyesi kırıldığı zaman da e, karşınıza çıkacaktır. Bunlar da ekstrem bölgeler. Yani özetle e, sota analizinde karar bölgesi, mavi renkli karar bölgesi her zaman fiyatın e, yön aradığı ve e, trendleri çeviren, biliyorsunuz ortadaki e, dirence trend çevirme özelliğine, döndürme özelliğine sahip demiştim. Uzun zamanlı analizlerde bu karar bölgesini zaten görüyorsunuz, aşinasınız. Ve kırmızıların her birisi e, kritik destek dirençlerdir. Bunlardan en önemlisi pivot seviye dediğim beş nolu, yani yükselende beş nolu e, pivot seviyedir. Bu da e, grafiğin e, tam orta bölgesidir. Yani terazi noktasıdır. Bakın şuradaki çalışmayı görüyorsunuz. Buradan gelen ilk düzeltme bu pivotu kıramamıştı ve buradan yükseliş gelmişti. Şimdi bu eğer karar bölgesini kırsaydı e, yine burada da e, takılacaktı. E, Ethereum e, buradan geri düşmüş olsa, yani karar bölgesini aşağı kırmış olsa, şu an önümüzde Ethereum açık. üç bin elli üçteydi bu seviye. E, Coin'e açacak olursak da bunun pivot seviyesi de yetmiş yedi bin on dört. Ama bu e, şuradaki üçüncü faz trend desteğini e, hala şey yapamadı.
e, kıramadığı için, karar bölgesine gelemediği için e, şu anlık e, uzun vadede e, yeri iyi. Hala trendin üstünde ve aşırılık bölgesinde olduğu için çok böyle e, şu bölgede e, çok düzeltme yedi. Bunu e, dört saatliğe alırsak da, yani kısa vade trend analizi e, yapmak istersek de e, dört saatlik E M A'yı da yukarı e, açtığı için hala yükseliş kısa vadede uzun vadede de yükselişi koruyor anlamı taşır. Yani siz buradaki zaman dilimini değiştirmeden buradaki e, E M A'ların üzerinde mi değil mi diye bakarak da bunu görebilirsiniz. E, bunun dışında hangi e, analizler var? Sota trend analizi. E, burada sota trend analizi seçtiğinizde bakın e, diğerini kapattım, bunu açtım. Buradaki değerleri çok değiştirmenize gerek yok. Çünkü bunu bir sefer ayarladığınızda e, hepsine kullanabilirsiniz veya her birisinde farklı farklı da kullanabilirsiniz. E, sota trend analizi yine ses oktavlarından geliştirdiğim fakat trendin yönünü analiz ettiğimiz e, özel çalışmadır. Bu da e, tepe seviyesinden itibaren e, bir düzeltme e, görmüş fakat hala e, kırmızı E M A'nın yani dört saatliğin üzerinde olduğu için bu da yükseliş çiziyor. E, şimdi bu dört saatliği aşağıya kırdığında bize düşüş çizecek e, ve bu grafiğin yönünü değiştirecek. Buradaki sıkışmayı burada gösterecek. Şu an için trend güçlü devam bölgesinden destek almış görünüyor. Bu E M A'nın üzerinde kaldığı sürece. Bu da nedir? doksan altı dört yüz otuz altı üzerinde kaldığı sürece e, ve doksan bir yedi yüz otuz dört kırılmadıkça yüz bin iki yüz seksen, yüz iki bin dört yüz on yedi ve nihayetinde yüz sekiz tekrar yine hedefinde olacak. E, buradan trendi e, şey yapabiliyoruz, görebiliyoruz. Ethereum'a bakacak olursak bakın burada e, düşüş söz konusu, düşüş grafiği çiziyor. Neden? Çünkü burada ben şeyi seçtim. dört saatlik E M A'yı seçtim. Şurada fiyat dört saatlik E M A'nın üzerindeyse bana yükseliş çiz, altındaysa düşüş çizelim. Şimdi buradaki e, anlatım akümülasyon bölgesi şurası. E, buraya kırılır kırılmaz da e, trend başlıyor dediği şu anda düşüş trendi olduğu için düşüş trendinin başladığı yer olarak görebilirsiniz. Yani üç bin altı yüz yetmiş altı kırıldığından itibaren bu düşüş trend, trendine girmiş görünüyor. Ve burada ara destek dirençler var. E, şu anda da trendin karar bölgesinde.
E, bu trend karar bölgesinde oyalanmasının nedeni de bu. E, bunu kırmış olsaydı trendin pivotu e, üç bin yirmi dokuzda olacaktı. Şimdi bunu e, günlüğe alırsak, bakın şöyle bu tarafa çekeyim. Buradaki sıkışmayı uzun vadeli analizde şöyle göreceğiz. Günlüğe alırsak da buraya getirecek buraya. Bakın yükseliş trendi çizdi çünkü bize. Ve burada diyor ki akümülasyon bölgesi, trend başlıyor. Bakın şuradaki sıkışmayı görüyorsunuz. Ve burayı kırdıktan sonra e, trend başlıyor çizgisini açtıktan sonra da ve güçlü aşıyor burada. E, trend karar bölgesine geliyor ve nihayetinde trend yükselerek pivota kadar geliyor. Şu an yükseliş trendinde, yani ana grafikte pivotu koruduğunu görüyoruz. Burada bütün grafiklerde dikkat edeceğiniz husus pivot e, ve karar bölgeleri ve kırmızı e, renkli e, çizgilerimiz. Bu kırmızılar aslında şu ara kısaları hiç e, trade etmiyor olsanız bile kırmızıların arası e, bize gerekli bilgiyi veriyor olacak. Bu da e, e, trendin yönünü analiz ettiğimiz, yani e, trend analizi yaptığımız özel SOTA çalışmasıdır. Biz bunu arkadaşlarla iki bin on dokuzdan bu yana S E S iki olarak kullanıyoruz kendi içimizde. Biz bunu, e, yani ben bunu e, iki bin yirmi üçte sizlere e, kitabını yayınlayarak e, anlattım. S E S birin yani SOTA'nın kitabını yayınlayarak sizlere paylaştım. Bu aslında e, bütün herkesin e, hayranlıkla kullanabileceği çok güçlü bir sistem. Ses oktavları. E, bizim dışımızda da kullanan yok ama şu bugünden itibaren siz bu indikatörle bunu çok rahatlıkla bütün ürünlere uygulayabileceksiniz. Şimdi e, şöyle diyelim. Diyelim ki SOTA'yı aldık. E, herhangi bir zaman diliminde e, kullanmıştık. Gittik e, ons altın istedik. Ons altının analizini yaptı. Gümüşün analizini yaptı. E, geldik herhangi bir şekilde altın sertifikasının analizini yaptı. Vestel'in analizini yaptı. Neyi isterseniz onu orada kullanabilirsiniz. E, buraya gelirsiniz. E, Neo herhangi bir e, şeyin, e, ürünün, herhangi bir kripto paranın e, veya işte e, S and P beş yüz, DAX, dolar T L, ne isterseniz onun, onun ve hangi zaman diliminde isterseniz onun otomatik olarak direkt analizini size e, çıkaracaktır.
Bunun e, dışında şimdi Gann Box'a geçelim. Ben e, özel hesaplamalarla Box'ın e, yatay destek dirençlerini Box'ın e, kendisini çizmeden, yani o yıldız e, görünümünü çizmeden size destek dirençleri kullanma fırsatı ver. Bunun da mantığı, buradaki mantık hepsinde aynı. dört saatliğin üzerindeyse trend yukarı, altındaysa e, aşağı veya günlük seçersiniz. Ona göre deminki gibi değişiyor. Bu grafiğimizde de yine e, kırmızılar çok önemli ve özellikle kalın yaptığım buradaki yüz seksen derece pivot seviyesi e, diğer grafiklerdeki pivot seviyesiyle aynı. Ses oktavları ile e, Gann e, pivot e, seviyesi birbirinin teyit yerleridir. Birbirine çok yakındır fakat eşit değildir. Bunun için buradaki e, grafiklerinizde yüz seksen derecelere e, önem vermelisiniz. Burada kırmızılar iki yüz yetmiş derece, doksan derece ve e, sıfır e, tepe üç yüz altmış dip derece olacak şekilde yerleştirildi. Bütün hepsinin açıklaması var üzerinde. Trend nerede devam ediyor, nerede e, çalışma başlıyor, nerede olgunlaşıyor, doyum bölgesi neresi, e, trend dirençleri üçüncü faz, birinci faz, ikinci faz bunlar nereler? Hepsi e, bu grafiklerde yer alıyor arkadaşlar. E, dolayısıyla siz e, trade ederken buradaki açıklamaları e, inceleyerek e, şey yapabilirsiniz. Fikir sahibi olabilirsiniz. Takıldığınız yerlerde yine bana yazarsınız. Bu videoda anlattığım şey, e, bilgileri tekrar ederek de e, konuya hakim olabilirsiniz. E, bunun dışında Gann kırk beş derece analizleri var. E, e, yine burada da yüz seksen derece pivot burada. İşte e, düşüş grafiği olduğu için doksan derece burada, yükseliş de yukarıdadır. Bu otomatik çeviriyor. Bunu söylemiştik zaten. E, trend devam neresi, başlama neresi, ekstrem bölgeler neresi, grafikte hepsi e, yer alıyor arkadaşlar. E, Gann kırk beş derecenin de kullanımı yine aynı şekilde. E, trade bölgeleri yine kırmızılar önemli. E, burada bir karar bölgesi yok. Onun yerine trend devam bölgeleri var. Başlama e, ve devam bölgesi. E, onlar ara destek direnç görevi görüyor şurada olduğu gibi. E, ve e, pivot seviye e, kırmızılarda bizim için yine önem arz ediyor. Tesla frekansı çok özel bir çalışma. Burada Tesla'nın e, çalışmalarının, fre-, e, frekansların e, Gann'la birleşimini, e, birleşiminden ortaya çıkardım e, bu seviyeleri. E, ve bu e, çok özel rakamlar nedir? E, iki, dört, altı, sekiz, bir, üç, beş, yedi, dokuz e, Tesla'nın sayılarının içerisinden bu kırmızıları görüyorsunuz. E, Maviler tek sayılar e, bir, üç, beş, yedi, dokuz. Yeşiller iki, dört, altı, sekiz. Fakat e, bunların içerisinde kırmızılar üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz şeklinde tekrar eden e, bu kırmızılar ana destek dirençlerdir. Yani fiyat bu kırmızıdan bir kırmızıdan diğer kırmızıya şeklinde e, yorumlanmalı. Bu aradakiler de e, kısa vade olarak bakılmalı. E, buradaki şey örneğin altıdan e, altı kırıldığı zaman dokuza, dokuz kırıldığı zaman altıya, altının üstünde altı aşıldığı zaman üçe, üç frekansına gidecek gibi görebiliriz. Burada yine aynı dört saat ve e, günlük grafik şekli aynı şekilde çalışıyor. E, yorumlaması, buradaki frekansların yorumlaması e, mavi ve yeşiller kısa vadeler, e, kırmızılarda e, bölge destek dirençleri, üç altı dokuz asıl frekanslar bunlar. Bu kırmızıları belki ilerleyen safhada göster gösterme, şey pardon yeşil ve maviyi göster gösterme şeklinde düzenleme yapabilirim. Sadece kırmızılarla trade de yapılabilir. Bunların yanında Gann Square nine hazırlık aşamasında, sarmal analizi hazırlık aşamasında, sabitler analizi, bunların ikisi yine özel geliştirmedir. Ay döngüleri hazırlık aşamasında. Bunlar tamamlandıkça da şeye katılan multi-tool aboneliğine katılan arkadaşlar abonelik süresince ilave geliştirmeleri ücretsiz faydalanabilecekler. Bu özel sistemin herkese ulaşması için çok cüzi bir fiyatlandırma yaptım arkadaşlar. Yani bu, bu fiyatlarla böyle bir indikatörü piyasada piyasaya sunmak ya da bulmak imkansız. Bunların hepsi e, yılların getirdiği e, el emeği göz nuru <laughs> diyebileceğim çok özel sistemlerdir. Bir başka yerde zaten e, benzeri yok. E, Tesla olsun, sota, bunların hiçbir benzeri yok. Bunun ücretlendirmesini e, dediğim gibi yani bir başka yerde bulmanız imkansız. Şöyle açayım. Evet. TrendLine Multi_Tool e, bu şekilde arkadaşlar. Bir aylık abonelik on beş dolar, otuz beş lirada kur sabit. Yani katılmak isterseniz on beş çarpı otuz beş yapabilirsiniz. üç aylık abone olmak isterseniz kırk dolar, kırk beş dolar yerine kırk dolar. Yine kur otuz beş lira sabit. altı aylık abonelik yapmak isterseniz altmış dolar, Ee, buradan altı aylık gittiğiniz zaman doksan dolar, burada otuz dolar karınız oluyor. altmış dolar, e, yine otuz beş lira kur. Bir yıllık aboneliklerde de e, doksan dokuz dolar, kur yine otuz beş lira. Bu e, TrendLine Multi-Tool İndikatör aboneliğini Gann Sota Bot altı aylık ve on iki aylık abonelikler, e, abone olan arkadaşlar abonelik süresi boyunca ücretsiz kullanabilecekler. E, ve dolayısıyla direkt bu tool e, Gann Sota Bot'un da bir e, komponenti durumuna gelmiş olacak. Şu anki e, şeyim bu, e, lansmanım bu şekilde. İleride değişirse bunu zaten duyururum yeni aboneliklerde. Ama e, şu an fırsatı kaçırmak istemeyen arkadaşlar Gann Sota Bot e, imkanından yararlanıp aynı zamanda tool'u da edinebilirler. Bunun dışında Gann Sota Bot'a abone olmayan ama eğitim grubumuzda yer alan arkadaşlarımız bu konulara zaten hakimler fakat hızlı ve pratik bir kullanım istiyorlar, isteyenler olursa da bu fiyatlar üzerinden yüzde elli indirimle kullanabilecekler. Ee, siz de ilerleyen dönemde e, eğitime katılmak istediğinizde yine bundan yüzde elli faydalanabileceksiniz. Ama şu an için e, Gann Sota Bot veya e, eğitim grubunda yer almayan arkadaşlarımız için de abonelik e, fiyatları bu şekilde. Bu fiyatlara e, yüzde on beş vergi dahildir arkadaşlar. Evet, e, bu e, fiyatlandırma bu şekilde. Dediğim gibi tekrarlarsak bir aylık on beş dolar çarpı otuz beş lira e, ne yapıyor bakalım. on beş, beş yüz yirmi beş liraymış aylık. E, kırk çarpı otuz beş, bin dört yüz lira üç aylık. üçe böldüğünüz zaman bu sefer dört yüz altmış altı liraya geliyor aylığı. altmış dolar çarpı otuz beş, iki bin yüz lira. altıya böldüğünüz zaman üç yüz elli liraya iniyor aylığı. E, yüz dolar çarpı otuz beş, pardon doksan dokuz çarpı otuz beş, üç bin dört yüz altmış beş bölü on iki, iki yüz seksen sekiz liraya geliyor aylığı. Yani yıllık abone olduğunuz zaman iki yüz seksen sekiz liraya geliyor. altı aylık abone olduğunuz zaman üç yüz elli liraya geliyor. üç aylık abone olduğunuz zaman dört yüz altmış altıya geliyor. Aylık abonelik de beş yüz yirmi beş liraya denk geliyor. Bunlar da vergi dahil rakamlar. Bu fiyatlarla hani böyle bir kazanç elde etmekten ziyade siz görüyorsunuz, başarısını da görüyorsunuz analizlerin. Ee, X platformunda yıllardır kullanarak e, sizlere bunların bunlarla analiz yaparak anlatıyorum. Yani eğitim grubundaki arkadaşlarımız da yine aynı şekilde benzer e, grafikleri çizerek anlatıyorlar. Sizler bir çırpıda bizim gözümüzle bütün ürünleri, aklınıza gelen tüm ürünleri ve tüm zaman dilimlerini TradingView'de bulabileceğiniz her ürünü bir çırpıda analiz edebilin. Kimseye de ihtiyacınız kalmasın istedim.
Umarım faydalı olur. Faydalanan arkadaşları da şimdiden tebrik ederim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim.